Merhabalar, ben Selda Özçelik. Güner Deliler Çarşısı'nda mum yapıyorum ve mum satışı yapıyorum. KÜÇÜKÇEKMECE Belediyesi sayesinde Lagün Kadın Dayanışma Merkezi'nde burada öğretici olarak çalışıyorum şu anda. Bildiğimiz el emeği ürünlerimizi başka kadınlarla paylaşmak, onlara aktarmak, bir şeyler öğretmek benim için çok güzel bir şey. Bu fırsatı bize sunduğu için Başkanımız Kemal Çiğli'ye çok teşekkür ederim.